Celal Bey.
Sen de ha?
Kuzum. Kuzum.
Kahyasından hanımına kadar herkes biliyor. Bir ben ayakta uyumuşum. Bir de koskoca Yılmaz Bey.
Kuzum. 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 Doktor. Doktor iyileşecek mi?
Elimden geleni yapıyorum. Ama yarası çok ağır.
Beyim. Beyim niye hastaneye götürmedin beyim? Canım mevzu bahis. Hani herkes en yakın zamanda her şeyi öğrenecekti.
Ondan değil abla. Kurşun yarası. Şimdi polis karışacak. Havva Bade vurmuş. Ben de ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Badem vurmuş.
Alkol.
Alkol. Alkol. Beyim hadi çık, çık. Bahçeye çık, biraz yüzün kireç gibi olmuş, kalk.
Bandaj.
Bandaj.
Bade nerede?
Sakın. Sakın bir daha kızımın adını ağzına alma.
Ya sen neyi biliyorsun ki böyle konuşuyorsun?
Ben hiçbir şey bilmek, hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben anlayacağımı anladım içeride. Sen de şunu anla ki Bade'yi bu işe bulaştırmadan halledeceksin bu meseleyi.
Ha.
O içerideki kadın Bade'nin onu vurduğunu unutacak. Ne gerekiyorsa yapacaksın. Onu ikna edeceksin. Eğer kızıma bir şey olacak olursa bütün gemileri yakarım. Sen de her şeyini kaybedersin. İtibarını, ismini, iş yerini, her şeyi.
Sizin evimde ne işiniz var? Size soruyorum. Ne yapıyorsunuz burada?
Bir şey yok Şeref anne.
Kızım nerede? Havva!
Şeref anne girme içeri şimdi.
Kızım! Havva! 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 Ya!
Havva! Şeref!
Aktaş diye belledim, tülbendime doladım. Aktaş diye belledim, tülbendime doladım. Hak'tan dilek diledim, Nenni bebek, nenni nenni. Hak'tan dilek diledim. Mevlam şu taşa bir can ver. Yoldan geçen yolcu kardeş, ben kimlere olam sırdaş. Yoldan geçen yolcu kardeş, ben kimlere olam sırdaş. Oğlum, oğlum, bebeğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.